Zen Pırlanta artık global bir markamız haline geldi. En sonunda Hindistan'da önemli bir işbirliği anlaşması imzalandı. Global pazarlardaki gelişmeler nasıl gidiyor? Daha neler göreceğiz özellikle 2025'te Zen Pırlanta için?
Şimdi dünyada demin bahsettiğim gibi bir kriz var. Amerika'da, Avrupa'da, Çin'de, Orta Doğu'da. Ama Orta Doğu'da bir Suudi Arabistan var. Doğu'da da Hindistan'da kriz yok. Oraları hala büyüyor. Hala işler çok iyi. Dolayısıyla bu sebeple Hindistan'ı seçtik. İlk mağazamızı 10 Ağustos'ta açtık. İkinci mağazamızı 15 Aralık'ta açıyoruz. Üçüncü mağazamızı da Mart'ta açıyoruz. Şimdi tabii ki yeni bir pazar, yeni bir marka girdi oraya. İşlerimiz yavaş ama ileride çok iyi olacağını düşünüyorum. Orada da büyük zincirler var. 300-400 mağazalık büyük zincirler var ama daha çok altın satıyorlar. Pırlanta üretiminin kalitesi düşük. Mağazaların kaliteleri düşük. Bizim şimdi 3 markamızda 400 mağazaya ulaştık. Ve mağazacılığın nasıl yapılacağını çok iyi biliyoruz. Dolayısıyla bütün o mağazacılık deneyimimizi oraya aktardık. Orada çok büyümeyi planlıyoruz.
Tabii 2024 artık sona eriyor. 2024 nasıl geçti Blue Diamond ve D Diamond açısından da değerlendirdiğimizde ve 2025 planlarınız nelerdir?
Blue Diamond gerekli seviyede büyüdü ama D Diamond çok büyüdü. %50 büyüdü diyebiliriz. Çünkü hiç durmadan 365 gün reklam veriyor. Reklam katkı payı almıyor. Hiç para kazanmadan bir markayı büyütmeye çalışıyoruz. Belirli bir olgunluğa ulaştırmaya çalışıyoruz. Şu an 100 mağazaya ulaştı. Çok yakında gelecek sene içinde 150 mağaza olacağız. Fiyatları uygun. Reklam katkı payı yok. Mağazalarında altınlar var. Uygun fiyatlı altınlar da var. Dolayısıyla büyümeye çok hazır bir marka. Yurt dışına da bayilikler vermeye başladık. 3 tane kadar da yurt dışına D Diamond bayiliği verdik. Onun çok büyük bir mağaza zinciri olacağına inanıyorum.
Ve dünyanın en büyük pırlanta üretim merkezlerinden birini hayata geçirdiniz. Elmas Kule'de. Sanırım da bir seneye yaklaşıyor. Nasıl, memnun musunuz? Nasıl gidiyor da çalışmalar?
Evet, 14 ay oldu. Fabrika oturdu. 500 kişi başlamıştık fabrikamızda. Şimdi 650 kişi olduk. Amacımız oraya 2000 kişilik fabrika yapmaktı ama tabii işler düşündüğümüz gibi gitmeyecek gibi gözüküyor. Daha yavaş büyüyeceğiz. Yani 2000 kişiye 3 senede ulaşmayacağız da 5 senede ulaşacağız. Üretimimizin kalitesi yükseldi, üretim hacmimiz yükseldi. Daha büyük siparişlere cevap verebiliyoruz. Dolayısıyla markalarımızın üretimini dışarıda yapmaktan çok daha sağlıklı içeride bitirmek. Bunun için gayret ediyoruz.